Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün orman Popol Kupa oynuyoruz. Altın koridoru oynanıyor aslında ama ormanda da iş yapıyor baya. Oyun sonu mahvediyor. Bunu da alalım. Tamamdır. 4 olduk Dyrroth'ta. Aşağıya doğru gidelim. Lan Dyrroth zorlamasaydın o kadar. Bu ormanda alıp yukarı doğru gideceğim, Turtle'a doğru. Orman alıyorlar mı şu an? İlk önce şey çıkacağım. Umutsuzluk kılıcı. Orman almıyorlar. Orman. Ultim boşa gitti lan. Feni şey yapayım dedim de tutturamadım. Kanka o kadar zor olmasanız. Güzel Dyrroth.
Ormanımıza dönelim aga. Dyrroth güzel oynuyor. 2000 bilmem kaç maçı vardı. Aslında Dyrroth orman alacaktım da salayım dedi. Ne güzel oynuyorsa tamamdır. Bunu alıp Vayva'ya gideceğim. Aga hep kaçıyorlar var benden. Yeteneğimi tutturamıyorum ki. Öldüm değil mi? Bayağı adam geldi oğlum buraya. Çok adam geldi, fazla adam geldi buraya. Aga geri çekil. Ben tek alırım bunu. Tamamdır. Bir bakayım Finish şeyi var mı? Tamam. Feni sıkıntı aga ya. Yetenek tutturamıyorum ki adam. Uçuyor. Ben onun neyini yetenek tutturayım? Baksana iyi oynuyor baya.
Ama Fanny güzel oynuyor. Popo Kupa hiç o kadar oynamadım ben aslında da almasaydım daha iyi olurdu. Pek fazla maçım yok Popo Kupa'yı. Umutsuzluk bitti. Fırtına çıkalım. Dyrroth iyi kasılmış baya. Biz oyun sonu iş yapacağız arkadaş. Bu oyun başında bir şey yapamayız. Geldim geldim geldim. Buna kule altı gireriz. Hanabi'nin şansı getirdi ki şey geldi buraya. Fanny gelmeseydi keserdim Hanabi'yi. Geldim geldim. Aga orman dönelim. Farmdan düşmeyelim. Oyun sonu mahvedeceğiz. Farmdan düşmememiz gerek. Ward almıyorlar. Buradan Ward'a gideriz. Şuralara. Çalılara falan koyalım. Baksana benim hıza. Çok iyi vuruyor. Bunu da çıkalım.
Fanya'ya yetenek tutturamıyorum ki. Aga kaçıyor, baya kaçıyor. Tutturamıyorum <laughs> ben ona yetenek. Şansımıza da Fanny geldi. Yoksa nasıl kaçıyor? Buraya küveyi de açalım. Tamamdır. Aşağı doğru gidelim. Ormanımıza dönelim. Feni'yi de kestik burada. Canları da toplayalım. Oyun kolay geçiyor ya aslında. Baya kolay geçiyor. Dyrroth da iyi kasılmış. Ben yine de kasılacağım aga. Oyun sonu bilemeyiz. Vahşi savaşçı da çıkalım. Tamam. Hayvas'ı da kestik. Feni'yi de kesiyordum. <laughs> Hayva aldılar. Karşı ormandan daha iyiyim diyor. Hayvas diyor. Şu anda iyisin aga. Oyun sonu buluşuruz. Vah. Sattık mı? Ne diyor oğlum bunlar? Ne konuşuyorlar? Tamam tamam. Benden daha iyisiniz. Tamam tamam. Ben bir şey söylemiyorum ki. Oyun sonu görüşürüz aga. Oyun biraz daha uzarsa 20'ye ver 20 dakika falan olursa oyun sonu görüşürüz. O zaman göreceğiz kim daha iyi oldu. Bir Dyrroth'a yardıma gidelim. Ormana.
Çağda biri var orada. Al al. Lan niye almadın? Lan yine öldürdüm de birini, yine öldüm. Yine öldüm va. Kesin onu da. Bitti oyun. Tamamdır, bu kadar. Popol Kupa iyi bir çar ama pek alışkın değilim Popol Kupa'ya. O yüzden böyle bir maç oldu. Yani hiç o kadar da fazla oynamadım Popol Kupa. Yani toplasan bilmiyorum. 10-15 maçım falan vardı Popol Kupa'yla ama oynamak istedim. Farklı farklı kahramanlar oynayayım diye. Böyle oldu, yapacak bir şey yok. 5-4-4 gitmişim. Yani kazandık mı kazandık. Takım iyi gelmiş Allah'tan. <laughs> Kazandık. Aslında orman gidecektim. Dyrroth orman gidecektim. Sal deyince arkadaş saldım. Arkadaş aldı Dyrroth'u. Ben de Popov alayım dedim. İyi aslında, iyi çar. Ama işte karşınıza orman Fanny gibi gelince şu kurtun sersemletme yeteneği var ya, onu yapamıyorsunuz. O kaçan, hoplayan, zıplayan, kaçan kahramanlar geldiğinde karşınıza onu yapamıyorsunuz. O yüzden şey, yani o yüzden biraz zorlandım yani Fanny'yi falan kesmekte ama iyi bir çar. Popol Kupa iyi. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Gelecek videoda yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.